AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kanal yedi ve Ülke T V'nin canlı yayınına katıldı. Saat onda başlayacağı açıklanan yayın on birde başlarken Erdoğan canlı yayında gündemi değerlendirirken yayın birden kesildi. O sırada soru soran Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk, rejiye reklam dedi ve ayağa kalkmaya çalıştı. O anlarda ekrana eyvah eyvah sesi yansıdı ve kameralar Erdoğan'ı göstermeden program birden kesildi. Program yaklaşık yirmi dakikalık aranın ardından yeniden başladı. Erdoğan, rahatsızlanmasıyla ilgili her şeyden önce tabii üzerinize afiyet, dün bugün yoğun kampanya çalışmaları vardı ve bu kampanya çalışmaları sebebiyle de midemi ciddi manada üşütmüşüm. Hatta bir ara programı iptal etsek yanlış anlaşılır mı diye de düşündüm, dedi. Dedim ki artık söz verdik gideceğiz. Tabii ki bu yoğun mesai içinde bizler zaman zaman böylesi durumlarla karşılaşıyoruz. Sizlerden ve seyircilerimizden helallik diliyorum dedi. Erdoğan yaklaşık on iki dakika daha yayında kaldıktan sonra program bitirildi. Erdoğan programın sonunda ise ekranları başında bizi izleyen tüm vatandaşlarımızdan affımı özellikle rica ediyorum ifadelerini kullandı. Sizler de daha fazla bu tarz haber istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz.